Videosunu çek. Evet.
Bak şimdi F otuz yedi veriyor, tamam mı? Bu diyor ki cihaz arızalı diyor, tamam mı?
Evet.
Buna benzer F otuz yedi, E sıfır bir, ondan sonra C on iki buna benzer e, sadece şöyle harf ve rakam verdiğinde, hata kodu verdiğinde dahi, tamam mı?
Hı.
Şu resetleme düğmesi.
Tamam.
Buna bir tane basarsın şöyle, tamam mı? Bu hatayı siler. Yani e, bir resetler. Eğer ki hatayı devamlı yineliyorsa, devamlı arıza kodu veriyorsa, tamam mı? Ararsınız ya böyle böyle bir arıza kodu veriyor.
Bir daha arayalım. Tamam.
E, ne yapmamız gerekiyor deriz, tamam mı? Sizin yapmanız gereken bir şey varsa yönlendiririz, olmazsa gelir bakarız, tamam mı?
Düzgün çek.
Şu anda su basıncı az olduğu için bu hata kodunu veriyor.
Tamam.
Buna su basacağız, tamam mı? Su basacakken şu alttaki tel var ya bak.
Tamam.
Bak şu alttaki tel dayı.
Tamam. Tamam.
Tamam mı? Bunu aynen öyle.
Alttaki tel.
Bunu çeviriyoruz dayı, tamam mı? Çeviriyoruz, bak şu anda su basıyor. Bunun içerisinde olması gereken ideal su bir buçuk bar veyahut da iki bar, tamam mı? Yani şuradaki üç çizgi veyahut da dört çizgi.
Tamam.
Tamam mı? Şu anda cihaz kendini denemeye aldı ben. Kendisini deniyor şu anda.
Peki yazın doğalgazı kapatacak, ne yapacak o?
Onu yavaş yavaş anlatacağım ben.
Bekle dur şimdi anlayacağım.
Hepsini ben sana anlatacağım. Petekleri açık mı onlar?
Kapalı.
Petekler nasıl kapalı?
Açık.
Açmışlardır onları. Deneme yapmışlardır. Açmışlar yapmaz mı?
Dur oğlum, daha tutmadı lan.
Normal bu. Hayır mı?
Ben Murat mı?
Senin Ay, bu Aydın'ın oğlun mu?
Yo arkadaşım.
Arkadaşın mı?
Murat'ın oğluyum.
Murat?
Erten.
Evet.
Dayım var.
Tamam.
Hadi.
Açık mı lan?
Sol tarafa doğru aç. Ben üç metre baktım, şuna baktım ondan.
Öbürlerine de bak, sol tarafa doğru aç oğlum.
Hadi dedim Murat.
Tarlada.
Tarlaya mı gidiyorsun?
Hı.
Sen mi aldın?
Hı.
Zamanında yazmışsın da. Yatıydım yine daha yeni kalktım. Bir ekmek yedim, çay içtim.
Hı.
Bir arayayım dedim daha bir
Açık buralar.
Yani mi?
Hı. Su basıyorlar şimdi.
Ne oluyor?
Su basıyorlar.
Sonra basarlar. Aç şöyle ikisini.
İyi de yanacak mı?
O kimin?
Dayım.
Nein.
Hı, sana soran kişi ben.
Güneş enerjisi var mı burada?
Var.
Akşama doğru vuruyor şuradan.
O önemli değil. Yukarıda enerji var değil mi güneş enerjisi?
Ver.
Tamam.
Kaçta geliyor değil mi canım?
Hı?
Kaçta geliyor acaba? Çakmak var değil mi?
Altı.
Ne var? Yerden gelirken nereye yakacağım? Çakmağı şu ya.
Işığı kapatacağım. Unuttum bunu. Kasa internete bağlanmıyor.
Kasadır ki?
Şey, şeye takıyor o sarı kablo diye.
O sarı kablo internet kablosu.
Tamam işte. O, onu takıyor.
Modeme de modeme de takacaksın, öbürünü de kasaya takacaksın.
Tamam takıyor öyle. Olmuyor.
Kim takıyor?
Acamet.
E, o gün bağlanıydı ya.
O gün bağlanıyordu. Bozuldu herhalde. Bilmiyorum. Öyle diyor.
Kablo kırılmıştır içindekiler.
Alo. Geliyorum birazdan, çalıştırdık geliyorum. Bu şeyi kurutturuyorum ya, kombiyi kurutturuyorum ya işte tamam bitti. Bitmek üzere. Tamam geleceğim hadi. Var mı başka bir diyeceğim? Sen hazırlan yarım saate. Ya ne yapayım da?